Merhaba arkadaşlar, ben Naz.
Ee, ben de Erkan arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir deney yaptık.
Deney.
Daha doğrusu bu arkadaşlar ikinci, bu üçüncü çekimimiz oluyor. İlk çekimde kamera kapandı. İkincide de kamera kapandı. İnşallah bu sefer kısa tutacağız.
Erkan.
Yani arkadaşlar deneyimiz şu. Bildiğimiz plastik doktorların kullandığı eldiveni arkadaşlar.
Biz yaptık bunu ama bunu da yapabilirsin.
Biz yaptık ama yaparız.
Bunu da yap ya.
Yaparız aynen. Bunu da yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu aynen gaz yağının içine katınca bu vaziyete geliyor.
Şu, vaz- şu vaziyete geliyor. Onu da göster.
Hemen
Onu da göster bir. Bakın.
şöyle.
Şu ne yani?
Hatta isterseniz arkadaşlar gözünüzün önünde batıralım bir bunu. Ben kaşığı alayım şuradan.
Erkan bir fırlatmıştı arkaya kaşı.
Bu heh, normal eldiven.
Gaz yağı da kalmadı. Hepsini çekti. O normal bir eldiven bunun gibi olacak. Gördüğünüz daha kısaydı. Ama ama zaten normal bir eldivene göre bunu siz fark edebiliyorsunuzdur.
Ben kaşıkla bunu böyle bir karıştırıyorum.
Yani benim şurası bayağı genleşiyor. Ya bunda da genleşmeyi gösteren bir deney oluyor.
Arkadaşlar beşinci ya da dördüncü sınıfa gidenler belki bilir genleşme konusunda.
dört değil beş.
Ha, dörtler de görüyor.
Biz daha bu sene gördük.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ben bir elime normal eldiven taktım.
Aynen.
Yoksa elim ne olur ne olmaz bir ihtimale karşı.
Benim şu an yanıyor.
Çok mu?
Neyse yok çok pek.
Al kesin.
Geçen de de böyle yapmıştım.
Alalım. Şöyle. Bu, bu pek büyümedi ama ya.
Düğünde zaten tonton yapılır. Hmm.
Attık, şimdi bir daha alacağız bakın.
Yok almaya gerek yok ya. Ben elimi acımasam şöyle bir tutacağım. Ya büyümüştür en azından. Büyümedi mi?
Hayır, büyümüş de fazla değil.
Gaz yağı getireyim mi? Ya belki gaz yağının az olma.
Hayır hayır iyi yeter. Gaz yağı hatta çok.
Zaten bunu gördüğünüz yani biz hile falan yapmıyoruz. Zaten standart bir eldiven bu kadar değil. İyi kadar.
Bilenler bilir zaten.
Yani bilmeyenler bunu yıkamıştı Erkan.
Bunu bir yıkayalım biz. Evet, hop.
Arkadaşlar şu şekilde oluyor. Ben parmağımda düzelttim şunu. Şu baş parmağım. Benim baş parmağımın neredeyse, affedersin mecaz anlamda söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Yüz katı. Mecaz anlamda söylüyorum. Veya abartma. İkisini karıştırmak için.
Evet, geçtik. Yıkadım ben bunu. Şöyle. Şunu bir çıkarım senin de. Hayır, gaz yağı değil, merak etme.
Değil mi?
Su su. Şöyle.
Çek bir onu.
Bu kadar büyümedi ama şunu görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar bu zaten, hatta
Ben bunu açayım. Açayım, çekil, açayım ben.
sen aç bunu. Şu hayvan kadar
Sen çok hassassın. Elin yanıyor.
eldiven.
Benim de yanıyor ama ben bir şey demiyorum. İyi, elim yanıyor. Dedim.
Arkadaşlar tabii siz bunu yaparken dikkatli olun biraz. Hatta imkanınız varsa dışarıda da yapın.
Gaz yağını deniyorum.
Arkadaşlar şimdi göstereyim.
Aa, bu da büyümüş ya.
Gösterelim.
Büyümedi diyorsun ama büyümüş.
Şimdi arkadaşlar deminden beri kamerayı böyle üstten göstermeye çalışıyoruz.
Bir şey sorabilir miyim?
Ondan kapanıyor. Ben bunu böyle göstereceğim şimdi. Bakın. Bu gaz yağına kattığımız eldiven.
Çok büyümedi ama bu.
Evet arkadaşlar. Bunların ikisini gaz yağına kattık.
Bunu daha önceden kattık.
Bu neden daha çok büyüdü derseniz şöyle tuhaf bir ses de çıkıyor.
Gaz yağı daha çoktu.
Aynen arkadaşlar, gaz yağı daha çoktu.
Biraz azaldı.
Bu normal standart eldiven. Hatta onunla karşılaştıralım. Bakın.
Ne kadar büyüdü.
Hatta şöyle yanlarından tut, geniş, genişliğini de göstereyim.
Şimdi ben hiç açmıyorum.
Şöyle genişliğini de ben de hiç açmıyorum. Böyle arkadaşlar. E, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ve videomu beğenmeyi de.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.